Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Doğal Akvaryum Günlüğü videosuna hoş geldiniz. Evet, bugünkü videoda birkaç ayrı konudan bahsedeceğim. İlki ilginç bir tecrübe. Biliyorsunuz planaryalarla, <laughs> bir nevi solucanlarla biraz sıkıntı yaşamışlığım var. Açıkçası şimdi artık onları kendi haline bıraktım. Yani planarya tuzağı düşünmüştüm bir aralar. Ve planarya tuzaklarının yani başta çalıştığını düşündüm ama sonrasında bir şey fark ettim. Solucanlar aslında o kadar da düşündüğümüz kadar aptal ya da solucan beyinli değilmiş. Hani bunu sonradan kendi yaptığım videolardan bir tanesini izlerken gözüme çarptı. İlginç bir şekilde gözlemledim ve şaşırdım açıkçası. Şimdi planarya tuzağı malum şekli itibariyle eski videolardan bakabilirsiniz zaten. Bilenler de zaten biliyordur. İşte bir kutu, yuvarlak bir kutu var silindir şeklinde. Ve altında da işte solucanların girmesi için böyle huni gibi delikler var. O deliklerden solucan içeriye girdikten sonra hapis kalacak. Mantık bunun üzerine kurulu. İşte insan icadı düşünmüşüz, taşınmışız, yapmışız. Gayet de mantıklı duruyor ilk bakışta. Hani bunun içine giren solucan nerede? O huninin diğer tarafından tırmanacak, geri çıkacak da kurtulacak yani diye. Açıkçası kafamda yani gayet işler bir çözüm yaklaşımı uzun vadede koyarsınız. Yavaş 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 planaryalar üçer beşer toplanır içerisinde diye düşünmüştüm. <laughs> Ve başta da öyle olduğunu gözlemledim. Çalışıyor gibiydi yani. Ama <laughs> dediğim gibi solucanlar bayağı akıllı çıktılar. Bir tanesinin kaçışını söylüyorum şimdi bu planarya tuzağından. Malum bir kenarından başlıyor ki bunun videolarından bir tanesinde yine görmeniz mümkün. Kenardan çıkıyor, yukarıya doğru süzülüyor. Yani işte delikler aşağıdan yukarıya çıktığı için huni şeklinde. O da bu kapalı solucan tuzağının üst tarafından tavanda yürüyor ve kendini tavandan aşağıya bırakıyor. <laughs> Deliğin üstüne düşüyor ve hiç o deliğe tırmanmak zorunda kalmadan huninin tepesinden aynen aşağı çıkıyor. Süzülüyor gidiyor. Bir baktım onca solucan yakalanmış. Daha doğrusu girip yemeğini yiyip <laughs> ona ben onu yakalandı diye düşünüyorum, değerlendiriyorum ama meğersem efendi efendi çıkmış adamlar dışarıya. Tabii ki bu tuzakların alternatif versiyonları var. Hiçbiri çalışmaz diye bir iddiam yok. Çalışanlar muhakkak vardır. Belki çok sayıda olursa daha aptalların en azından yakalama şansınız olur ama benim doğal akvaryumdaki doğal <laughs> planaryalar diyeyim bir şekilde hakikaten zekiler. Yani adamlar oradan kaçmanın bir yolunu bulmuşlar. Sonuç itibariyle planarya tuzağını çıkardım attım. Bir dünyada planarya tuzağı almışlığım var aslında. <laughs> Ama neyse bir gün bir şekilde onları da bir yerlerde kullanırım deyip bu konuyu kapatayım.
Bunun dışında akvaryumun genel durumundan bahsetmek istiyorum. Yani zaten biliyorsunuz, görüyorsunuz. Maalesef kala kala elimde bir tane Caridina türü karidesim kaldı. Akvaryum aynı şekilde başlangıçta olduğu gibi doğal olarak devam ediyor. Yeni 10 tane Neocaridina türü karides aldım. Bildiğimiz kiraz karides. Ama böyle güzel bir renk seçimi diyelim. İstemedim açıkçası, öyle bir şeyin peşinde koşmuyordum ama maalesef buradaki <laughs> akvaryumcular da böyle hani alengirli olmayan şeyleri satmıyorlar pek. Anladığım kadarıyla insanlar daha standart alelade şeylere çok talep göstermiyor diye. Yani güzel, işte karanlıkta siyah görünüyorlar, ışık vurunca güzel böyle işte onlar şarap kırmızı diyor ama ben kan kırmızı demeyi tercih ediyorum. Güzel bir kırmızı tonu alıyorlar. Hoş hayvanlar. En önemlisi ortama uyum sağladılar. Sanki yani ümidim oydu çünkü alırken de yani bu saç yosunlarını tüketiyorlar biraz gibi görünüyor. Tabii bunu zaman gösterecek. İnşallah öncelikle tabii çoğalsınlar. Bir şekilde akvaryumun ekosistemine dahil olsunlar. Biliyorsunuz akvaryumda şu anda halihazırda 3 tür salyangoz var. Ki ben akvaryum hobisiyle uğraşacak herkese bu 3 türü de muhakkak tavsiye ediyorum. Yani doğal akvaryumun olmazsa olmazı bu 3 salyangoz. Hani hiçbir şey başka bakmayacaksanız da, başka şeyler bakmayı planlıyorsanız da bu arkadaşlar işin olmazsa olmazı. Bitkilerle beraber bitkileri ilk sıraya koyarsam hemen aslında yine onların yanına ilk sıraya diyeceğim. Yani ikinci sıra bile değil. Bu salyangozların 3 tür salyangozu koymanız lazım. Nedir bunlar? Minare salyangozu ama dikkat edin, her minare salyangozu olmaz. Bunlar ufak ve gerçekten çok efektif salyangozlar. Oldukça dayanıklılar. Çünkü hani bir dünya minare salyangozu var. Bunlar dediğim gibi sanırım ne diye geçiyordu ya? Malezya minare salyangozu mu? Öyle bir ismi var. Zaten yani çok fazla yok. Bunları bulup almanızı tavsiye ederim. Onun dışındaki diğer türleri çok tavsiye etmem. Büyük minare salyangozları var. Bunlar ne bileyim parmağınızın ucu kadar falan maksimum oluyorlar. Bunun bir alternatif versiyonu da var bende. Ama onlar böyle daha kalın kenarlı, kabuklu diyeyim minare salyangozları. Yani yoklukta oluyorlar ama öbür minare salyangozları kadar efektif değiller. Onlar da biraz biraz çözdü benim kalın taşlı zemini bir şekilde delip içine girip kaybolmayı beceriyorlar gerçi ama başlangıçta bayağı sıkıntı yaşamışlardı. Hep camların etrafında görüyordum onları dolanırken. O yüzden Diğer ince minikler, bu Malaysian Trumpet Snail diye geçen, hani MTS, MTS yazarsanız MTS çok popüler zaten, hemen görüyorsunuz. Ama mineral salyangozu diye satılıyordur herhalde Türkiye'de de. Bir şekilde onları tavsiye ederim. İkinci tür kesinlikle yine bence olmazsa olmaz. Çok güzel, çok arsız oldukları ve çok yani her tür şeyi de tüketiyorlar. Akvaryumu çok güzel temizliyorlar. Ramshorn. Burada posthorn falan da diyorlar. Bu Ramshornlar hakikaten yani çok dayanıklı türler ve ben açıkçası hani nereden geldiğini bile bilmiyorum. Sanırım bir bitkinin içinde gelmiş bir şekilde larvalarımı artık ne diyeyim yavrularımı, yumurtalarımı bir şekilde gelmiş. Ve akvaryumda bir gün fark ettim. Aa, değişik bir salyangoz var oldum. Sonra da üredi gitti. Ve çok faydalı. Yani onlar hani açıkçası söyleyeceğim üçüncü türü tavsiye ediyordum ben normalde ama akvaryum temizliği için. Kesinlikle Ramshornlar onların yerini almış durumda. Çünkü dayanıklı olması türün çok önemli. Arsız olması çok önemli. Eğer siz yemi abartmıyorsanız çok ürer diye de korkmayın. İşte aylardır bende varlar. Makul sayıdalar. Gereken kadar ürüyorlar. Dediğim gibi doğa kendi doğum planlamasını yapıyor. Siz yeter ki çok yemi abartmayın. Daha doğrusu ben hiç yem atmıyorum. Ona da geleceğim. Üçüncü tür bildiğimiz adi salyangoz gibi ama onun daha ufak versiyonu. Yoksa adi su salyangozuna çok benziyor. Sanırım kabuklarında ufak bir değişiklik var adi salyangoza göre. Bladder diye geçiyor. Mesane salyangozu falan diye çeviriyorlar. Onu da tavsiye ederim kesinlikle. Onlar da güzel ürüyorlar ve akvaryum temizliğinde çok güzel rol oynuyorlar. Dediğim gibi bu üç tür salyangoz olmazsa olmazı akvaryumun. En azından doğal akvaryumun. Bunlar temizlik işçileri gibi düşünebilirsiniz akvaryumunuzda. Bunun yanında bitkiler tabii ki. Benim akvaryumumda hani bitki olayını tam olarak tutturabilmiş değilim henüz standardını ama işte bütün akvaryumun her tarafı şu anda bitki tarafından sarıldı. Arıtımda en önemli rolü onlar oynuyorlar. Yani tutturabilmiş değilim derken kendi kafamda bu salyangozlar kadar net bir şekilde hani hangi bitki türleri diye oturtmuş değilim, onu söyleyebilirim. Bir tanesini belki seçebilirim. O hani oldukça iyi arıtımda ve çok hızlı büyüdüğü için de ve çok kolay hani akvaryuma koyup ekleyip çıkarabildiğiniz için kesinlikle önerebileceğim bir tür. Tilki kuyruğu. Onu kesinlikle öneririm. Ama onun dışındaki türler biraz şüpheli. Yani ikinci sırada fena durmayan yine hani doğal akvaryumdaki başarı anlamında lepistes otu var. Ama çok böyle Eğer ekmezseniz ayrı sıkıntı, ekerseniz de büyük bir ihtimal ayrı sıkıntı olur. Ekmezseniz kökleri çok ince salıyor onları. Güzel görüntü oluyor aslında, böyle tam böyle jungle, orman gibi, böyle tepeden sanki sarkıtlar iniyor falan gibi bir görüntüsü var malum benim akvaryumun içerisinde. Ama maalesef bir tabii ki o kadar hani tilki kuyruğu kadar portable değil, kolay alıp çıkarıp koyup ekleyip çıkaramıyorsunuz. İkinci sıkıntısı da biraz şey durumu var. Yani en azından benim akvaryumda saç yosunlarıyla çok fazla birbirlerine dolandılar. O da ayrı bir sıkıntı yaratıyor. Ve hani ama gelişiyorlar. Önemli olan o. O yüzden de hani kötü bir feedback veremem ama dediğim gibi süper değil, kötü de değil ve orta karar bir durumları var şu anda. Ama karidesler falan mutlu aralarında. Dolayısıyla tavsiye edilebilir en azından başlangıç noktasında. Üçüncü bitki olarak ben kriptokorin ekmiştim. Ben de cüce kriptokorin <laughs> olarak kaldılar. Bir türlü büyümüyorlar. Büyürlerse ileride, ne bileyim 6 ay, bir sene falan sonra onlar için daha olumlu konuşabilirim ama şu aşamada sadece ölmediklerine seviniyorum. Bir şekilde tutundular. Öyle devam ediyorlar ama dediğim gibi canlılar ama cüceler. Gelişmiyorlar. Onun dışında su üstü bitkilerinden birçoğunu denedim. Açıkçası olmadı. Büyük bir ihtimalle, <laughs> bilmiyorum, benim akvaryumda bir sıkıntı var belki. Yeterince artık canlı mı yok, dönüşüm yeterince onları besleyecek düzeye gelmiyor. Bu bahsettiğim su bitkileri, lepistes otuyla tilki kuyruğu bütün gerekli olan her şeyi suyun içinden alıp tüketip de onlara çok bir şey mi bırakmıyor, ışığı mı sevmiyorlar, güneş mi istiyorlar? Artık bilmiyorum nedir sıkıntıları. Belki daha fazla ışığa ihtiyaçları var. Işığım az geliyor olabilir onlara. Ama su üstü bitkilerinde çok başarı elde ettiğimi söyleyemeyeceğim. Ölmediler. Çok ufacık böyle tomurcuklar halinde hala varlıklarını sürdürüyorlar. Ama yayılıp da suyun üstünü sarmaları, güzel köklerini işte bilindik halleriyle büyütüp bütün böyle üst tarafı kapatmaları falan gibi bir şey yakınından bile geçmediler. Bir ara su mercimeği vardı. O da dediğim gibi her tarafa daha önce bahsettim ondan belki. En azından öyle hatırlıyorum. Her yere bulaşıyordu. O yüzden çıkarttım akvaryumdan. Haliyle şu anda elimde işte Salvini natanslar tamamen gitti. Pistiyalar, su marulu işte gidip gitmemek arasında ve son olarak da frogbitler var. Onlar da çok çok az kaldı. Yani ölmek üzere gibiler ama hala tomurcuk veriyorlar. Bilmiyorum, belki köklerinde mi bir sıkıntı oldu? Artık salyangozlar falan mı yedi, bir şey mi oldu anlamış değilim ama bir şekilde bir sıkıntıları var. Benim akvaryumda çok olmadı su üstü bitkileri.
Olması açıkçası hani şu an için çok büyük bir sıkıntı yaratmıyor ama tabii olsa daha güzel bir görüntü olur. En azından balık ileride düşünsem mesela balıklar için büyük bir artı olur. Çünkü balıklar, en azından benim düşündüğüm tür balıklar, bu arada hangi balık derseniz ben yani en azından tetra düşünüyordum. Ember tetra, efendime söyleyeyim neon tetra gibi. Ya da alternatif olarak bir tür daha vardı. Neydi ya onun adı? Şimdi adı aklıma gelmedi. Gelirse biraz sonra söylerim. Yine güzel bir sürü balığı daha alternatif düşünüyordum. O ikisinin sonuç olarak sevdiği ortam diyeyim, böyle loş ortamlar. O yüzden de onlar için hani güzel olabilirdi eğer bu su üstü bitkileri şey yapsaydı, olsalardı diyeyim. Ama henüz onlarda da bir başarı kaydedemedim. Akvaryumun genel hani muhteviyat olarak durumu bu. Son eklediğim, dediğim gibi işte kiraz karidesler şu anda mutlular, bir sıkıntıları yok. Onların zaman içerisinde eğer biraz tüketirlerse aşırı bir yosunlanma var malum görünüyor. Onları o zaman çok büyük artı olacak benim açımdan. Çünkü diğer bitkilerin biraz daha serpilip kendini toparlaması hani için. Ha, bu arada balık da aklıma geldi. Rasbora. Diğer alternatif olarak cüce rasboralar düşünüyordum. Neyse. Tekrar dönersek biz mevzumuza. Akvaryum genel durumu böyle şu anda. Ben memnunum. İyi gidiyor, güzel gidiyor. Hiçbir şekilde dediğim gibi aylardır yem yok. Efendime söyleyeyim, su değişimini de bir ay aşkın zamandır yapmıyorum artık, bıraktım. Sadece eksilen bir su olduğunda onu ilave ediyorum. Ve gayet güzel ilerliyor. Çok bence hani keyifli. Eğer karidesler tutarsa çok daha keyifli olacak. Herkese de öneriyorum. Hani yeni karidesler bence akvaryuma eskilerine göre, yani neokarinalar karinalara göre daha iyi uyum sağlıyorlar gibi duruyor. Ama tabii birkaç hafta daha en azından gözlemleyip emin olmak lazım. Eğer bir de yavrularlarsa süper olacak. Yem olarak da ne bulurlarsa onu yiyorlar akvaryumun içerisinde. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Durum böyle. Paylaşmak istedim bu haftada, benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Eğer bu tarz içerikle ilgileniyorsanız, bilhassa doğal akvaryum anlamında hani adım adım bu süreçleri öğrenmek istiyorsanız, çünkü her tür tecrübeyi paylaşıyorum adım adım ve sürekli güncel tutuyorum. Dolayısıyla hani an beyan olanları da paylaştığım için kanalımı takip etmenizi, üye olmanızı öneririm. Böylece hani hiç eforsuz diyebileceğim ve çok çok gerçekten muazzam bir akvaryum keyfi alabileceğiniz bir tecrübe edinme şansınız, bir hobi edinme şansınız olur. Ben tavsiye ediyorum herkese. Dolayısıyla beklerim kanalıma. Kalın sağlıcakla, kalın afiyetle.